Yasemin'ciğim, bu sana kına hediyem. Adın gibi Yaseminlerle süslenip senin için özel tasarlandı. Umarım beğenirsin.
Beğenmez mi ayol? Göz kamaştırıyor.
Emsal anne, gerçekten çok beğendim. Göz kamaştırıyor.
Çok mutlu olmanı diliyorum. Hadi çalın, devam edelim.
Cihan'ın nerede olduğunu bilmek isteyen?
Cihan Beyrut'ta.
Bize bunu söylemediniz.
Gerek görmedim.
Anne, Cihan ve Beyrut ne alaka? Bizim orada herhangi bir faaliyetimiz de yok. Ne oluyor?
Neyi büyütüyorsunuz? Sen de felaket haberi verir gibi geliyorsun damat bey. Cihan'ın orada ufak bir işi vardı. Gitti, yarın dönecek.
Düğün öncesi ne işi varmış orada?
Ne Cihan ne ben hiç kimseye hesap vermek zorunda değiliz. Öyle gerekiyordu. Gönderdim, yarın dönecek. Hadi içeri geçin, insanlara ayıp oluyor. Hadi.
Hadi siz keyfinize bakın. Hadi canım.
Tamam, hadi geçelim içeri.
Ver kızım ver. Cihan'ın orada ne işi var ya? 15 yıl önce de böyle olmuştu. Başında bir bela mı var? Of!
Ağzından yel alsın.
Ortada damat yok ama kına var. Ben de kendi kendime gelin güvey olayım. Aptal Yasemin. Ben hissettim ama böyle olacağını.
Ne söyleniyorsun Yasemin? Hı?
Cihan'ı merak ettim Emsal anne.
Neyini merak ettin? Dedim ya, işimiz vardı gönderdim. Gelecek. Benim sözüme güven kalmadı mı artık bu evde? Burada aklınızı ve ağzınızı yoracağınıza gidin yatın. Yarın Bakan Bey gelecek. İşimiz gücümüz çok. Düğünümüz var, unuttunuz mu?
Ben yatıyorum teyzeciğim.
Abdullah, Lübnan'daki adamımızdan hala bir ses çıkmadı mı? Cihan orada ne yapıyor bana hemen haber ver. Bana üçüncü kez telefon açtırma.
Düğünümüz mü var bizim bugün?
Şükran abla, bir smokini var Mustafa'nın. Görsen nasıl tatlı oluyor.
Olmaz bu hiç. Paşa mı benim be? Al bakayım. Aç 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 aç. Hı.
Kuaför geldi. Hı? Hadi kalkın.
Hadi güzelleşeceğiz. Kalk kalk güzelleşeceğiz hadi. Koşma paşam.
Duyduğuma göre Cihan Bey ortalıkta yokmuş Emsal yenge.
Doğru duymuşsun. Ama gelecek.
Telefonla aradım, ulaşamadım. Yani Cihan beni bilir. Amcası onu öyle boş yere aramaz. Bütün telefonlarıma çıkar. Neden gitti? Yani böylesi bir zamanda bekleyemiyor muydu bu işler?
Ailevi bir mesele. Çözmesi gereken bir şey vardı.
Ailevi bir mesele. Ailevi bir mesele bizi de ilgilendirmez mi Emsal yenge? Unutma ki biz de bir adabeyliyiz. Yani yeğenimi sormak benim hakkım. Düğün kurulmuş, bütün hazırlıklar tamam. Damat bey ortada yok. Yani merakımızı mazur gör.
Şimdi öğrendin. Merakını gidermişsindir.
Hanımefendi, Bakan Bey ve eşi geldi.
Ben bir hoş geldiniz diyeyim. Dinlenmeye geçmeden önce.